Güzel bir paylaşımla sizin karşınızdayız. Güzel oyuncularımızı mutlu bir günde yeni bir paylaşımla izleyip destek olabilirsiniz. YouTube kanalımızda sunacağımız her bir videoda başarılı ve güzel oyuncuların yeni karelerini izleyebilirsiniz. Herkesin sevimlisi, başarılı ve güzel oyuncuların yeni dizilerini gelecek videolarımızda sizler için takdim edeceğiz. Bildiğimiz gibi Barış Arduc tarihi bir dizide yer alıyor. Her yeni bölümden yeni kareleri sizlere sunacağız. İyi seyirler, hoşça kalın.